Birisi Müslüman olmak istemiş. Anlattılar ona kelime-i şehadet, Müslümanlık, buyurun. Tamam dedi, olduk mu dedi, oldun dediler. İnandın şunlara, inandım dedi. İnanmak bedava nasıl olsa. Peki şimdiden dediler ama şimdi sünnet olacaksın falan. O nasıl dedi iş ya? E şöyle iş, böyle iş işte. Falan. Lazım mı dedi, dediler, lazım dediler. Hadi bir de sünnet oldu falan. O da biraz ağrılı sancılı geçti. Ondan sonra bu da zannetti ki tamam tescilli Müslüman olduk dedi yani. Bu sefer dediler ki namaz var, abdest var, gusül var, taharet var, oruç var, hac, nereye gideceğiz ya? Zekat paraya taalluk ediyor. Bu zannetti bedava. Dedi ki ben dedi çıkmak istiyorum dedi. <laughs> Dedi ki, dediler ki bana bak sakın çıkamazsın ha. Niye dediler? Mürtet olursun dedi. Mürtet ne demek? Dinini değiştiren demek. Olayım dedi. Dedi men beddele dine ufaktülû. Hadis var, dinini değiştireni öldürün. Bu sefer kellen gider dedi. <laughs> Adam da bu sefer yahu dedi bu nasıl din kardeşim dedi ya. Girerken aşağıyı kesiyorlar dedi, çıkarken yukarıyı kesiyorlar dedi. Hiç anlamadık dedi ya.